Denilen bir mevkiye geldik.
Gelecek mi baba sen de?
Burayla ilgili ilginç bir
Gelecek mi?
Evet, ben anlatıyorum. Bu biraz program yap.
hikayesi olduğunu rehberimiz anlattı bize.
Kutsal Kaya.
Şimdi rehberimiz bu saca kayasıyla ilgili görüntüleri alırken bize
Şey diyor abi.
Besliyorum ben burada.
yardımcı bilgiler verecek.
Hadi.
Evet Çavuş abi, burası ne?
Burası
Baltacı kırk kişi besliyorum ben buradan diyor.
Ne diyor şimdi burası için?
he, bura Kutsal Kaya.
Neresi?
Burası kutsaldır. Kutsal Kaya. Kutsal Kaya. Günahı fazla oldu, buradan geçemiyorsun.
Dur onun yanına bir gidelim de anlat. Şimdi değil.
Ama ben geçemem yani. Benim günahım çok.
Bir bakalım artık. Bir bakalım. Kimin çok gün.
Veysel geçebilir.
Bir gidelim bakalım.
Geçelim, yürü bakalım hadi.
Bir gidelim
Kutsal Kaya'da fakat ben cesaret edemiyorum. Doğru musun?
Vallahi bilemiyorum artık. Biz de Kutsal Kaya'ya doğru rehberimizin peşinden ilerlemeye çalışıyoruz. Rehberimiz ve ekibimiz bir kayalığın başında durdular. Sanıyorum Kutsal Kaya dedikleri yer burası. Ben de sizlere görüntü almak için onlara doğru ilerliyorum.
Yağra içme diyor Veysel'le. Tarihi bir kutsal kaya. Eski inanışlara göre. Saçmaladık da. Burası kutsal. Günah olanlar sıkarmış bu kaya günah olanı.
Neresi kutsal? Bir dakika Çavuş abi, orayı bir alalım. Şimdi burası biraz mağaraya benziyor.
Ama yukarıda delik var.
Bir dakika, şimdi orayı da görüntüleyeceğiz. Burası insanlar tarafından mı kazılmış?
Yok. Doğal kaya zannedersem. Veyahut da kutsal adamın birisi burada yatmış galiba.
Doğal bir oyuk değil mi? Bir dakika bakalım o zaman. Hayli ilgi.
Muhalif.
Çavuş abi, şimdi buranın bir öyküsü var mı?
Var. Bu eski Sofular Mahallesi var bizim orada köyde.
Evet.
Semerkandi Hazretleri oraya gelmiş. İlk gelişinde bin dört yüz otuz seneleri falan oluyor.
Evet.
Tahminime, şeyime göre, orada tarih okuduğuma göre. Türbesinde yazıyor.
Oradan ekmek istemiş, karnı açmıştı şeyhin. Gelmiş bu dağdan inmiş köye. Ta Ankara'dan eskiden buradan gelirlermişti. Engür'den. Ankara'nın ismi Engür'müş. Bu dağdan gelirlermişti. Gelmiş yorgun argın adama ekmek vermemişler. Biraz tabi sinirlenmiş şey. Sacağı fırlatmış. Sacağı düşmüş, burayı delmiş.
Nereye düşmüş?
Bak üçgen sacağı şeklinde. Hakikaten böyle bir üçgen. Sacağlar üçgen olur böyle bak.
Evet.
Bu deliği delmiş sacağı.
Sacağı buraya, buraya mı gelmiş?
Heh.
Evet.
Bundan sonra adam tekrar sacağı fırlıyor böyle kendiliğinden.
Evet.
Geldik. Sacağı fırlıyor, Çamdere kazası şeyine düşüyor. Şeyhler köyü, köyümüş o zaman. Vasiyet ediyor adam, mezarımı buraya koyun diyor.
Şimdiki türbenin olduğu yer onun için mi kazılmış?
Türbesi orada oluyor. Maalesef türbe burada olacak.
Evet, anladım. Hayli ilginç bir
Adamın kutsal kaya. İna, şimdi buradan günahı olan geçemiyor.
hikaye. Öyle mi?
Burada bir şey var.
Günahkarlar geçemiyor.
Peki sen bir dener misin bakalım?
Çavuş abi.
Sen bir dener misin? Geçer misin oradan?
Deneyelim, bir de burada bir kutsal bir ağaç var.
Yok, Veysel geçebilir, ben biraz şey yapıyorum.
Çavuş abi bir de kutsal ağaç varmış burada, öyle mi?
Benim günahım çok ya ben.
Hayır tamam da günah, günah, günahı olmayanlar geçer diyorsun.
Ben korkumdan geçemiyorum. Ama ben de günah da olabilir. Ben
Deneyelim deneyelim de.
Sende günah çok mu?
cesaret edemiyorum ya.
Bir de burada kutsal bir ağaç varmış diyor.
Ha, maalesef bu ağacı kesmişler. Şey bez bağlarlar, bez eskiden ben
Kim kesmiş şunu?
Kutsal ağaç mıydı o?
kutsal ağacı kesmişler.
Ağacı kim kesmiş?
Vallahi kaçak şeyler.
Orman, kaçak
Oduncular.
Orman ağacıları.
orman avcılar değil mi?
Kim?
Kaçak oduncular.
Kaçak orman ağacıları.
Kesmişler.
Ha.
Peki Veysel oradan bir geçer misin?
Kim kesmiş?
Bir görüntüleyelim seni.
Veysel geçebilir.
Deneyelim bakalım ya.
Evet, şimdi değerli izleyiciler, Veysel ilginç bir e, deney yapacak orada.
Bismillah diye.
Yanılmıyorsam oradan geçmeye çalışacak. Yalnız bir hayli tehlikeli olduğunu söylüyor rehberimiz. Günahı olanların oradan geçemeyeceğine bahsediyor ama yine de Veysel her şeye rağmen oradan geçmeye çalışacak. Evet Veysel, dikkat et yalnız.
Geçti be.
Daha geçmedi Çavuş abi, geçemedi daha, dur.
Veysel geçebilecek. Aa.
Oralarda bir yerde sıkıştırıyor herhalde.
Ben geçemem ya. Şeylerim alamam burada. Ben geçemem artık. Sen de geçeyim mi?
Evet geçti. Bir de sen dene bakalım Çavuş abi.
Gene
Çıkarabilir misiniz beni?
çıkarın çıkarın.
Tabi tabi çıkartırız.
Ya
Çıkardınız. Dene bakalım.
Geç bakalım.
Hadi bakalım çavuş.
Şimdi rehberimiz de oradan geçmeyi deneyecek ama ben sanmıyorum Çavuş abi oradan geçsin.
geçemem.
Hem biraz şişman hem de biraz günahı da biraz fazla olduğunu kendisi söylüyor.
Odundan.
Ateş suyundan dolayı değil mi?
Artık bilemiyorum yani.
<coughs> Ana. Bismillah. Veysel nasıl geç? Ah.
Abi takıldı ya.
Takıldı mı? Evet maalesef <laughs> rehberimiz oraya takıldı.
Takıl vallahi. Takıldım. Şey, bir dakika.
Abi, abi koş.
Geçemeyecek herhalde.
Bir dakika.
Ben de şimdi yardıma koşsam bir dakika.
Abi sıkıştırıyor kaya. Bir dakika dur dur. Çavuş abi bir dakika.
Ben, Veysel ana.
Aşağı in ya. Aşağı çek aşağı.
Aşağı gitmiyorum ya.
Gerçekten burada
Ana bak.
Sıkıştın mı?
Çavuş abi
He?
Şuradan çıkaramaz
Bir dakika. Abi bir
numara mı yapıyor bilemiyorum ama
mısın? Anam.
dakika sıkıştı, gel gel.
herhalde sıkıştı.
Bir dakika. Ha.
Veysel sen yukarı doğru çek bakayım onu.
Abi sıkıştı ya.
O zaman dur ben de yardım edeyim.
Bir dakika
Anam dur
Dur.
yardım et abi.
arkadan çıkar.
Uzun bu uğraştan sonra Çavuş abiyi o sıkışmış olduğu delikten Veysel bir hayli uğraşarak çıkarttı.
Dur çek Veysel.
Gerçekten demek ki rivayet doğru da olabilir sevgili izleyiciler.
Bu adamın günahı fazla o zaman usta.
Demedim vallahi ya.
Çavuş abi şişmanlıktan mı geçemedin yoksa günahın çokluğundan mı?
Yok vallahi bilmiyorum ben ya. Ama ben
Bayağı bunaldın değil mi?
Abi de sen dene istersen.
muadım ya.
Yok ben denemeyeyim. Çavuş abi denedikten sonra yok.
Dene dene be.
Ben denemeyeyim.
He?
Ben denemeyeyim neyse.
İyi tamam.
Tehlikeli bir denemez.
Ama Çavuş abi ucuz
Geçmiş olsun Çavuş abi.
Sağ ol.
kurtuldu ya.
Bayağı ucuz atlattı. Demek ki günahlarından dolayı mı sıkıştırdı?
Abi karşıda ilginç bir kaya var. Oraya bak. Bir dakika görüyor musun?
Lan şelale yok burada.
Var, var ya işte karşı işte ya. Şelale kayası var.
Gökçe yol burası.
Bir dakika abim şey yap.
Gökçeyol mu burası?
Gökçe yol. Gökçe yolun başı der bu. Gökçe yol yolu.
Evet.
Gökçe yol yani.
Çok güzel görüntüler var Çavuş abi burada değil mi?
Hafif de gök gibi toprak. Bu eskiden maalesef yaylaya gidelim.
Bak şu ta şu tepede bir çam var. O kutsal bir çam mı Çavuş abi? Tek bir çam var bak orada şurada. Kutsal mı o çam?
Neredeki ta tepede.
Şu tepedeki.
Yayla tepesi çam orası.
Kutsal mı o çam?
Burası kutsal değil zannedersin. Kutsal değil burası. Bu tarafta kutsallar hep bu taraf.
Öyle mi?
Kutsal çam burada. Nereye?
Çavuş abi burada da bir mağara var değil mi?
<clears throat> Mağara var. O mağarayı ben çocukken hatırlıyorum. Biz zaman geldim de.
Onun içerisine girebilir miyiz?